Herkese selam, ben Ata. Bugün bomba bir Gold Farm videosu sizleri bekliyor. Eski Metin iki günlerinizi, Knight günlerinizi özlediyseniz, slot kesmek istiyorsanız e, bu farm e, tam size göre ve mount da istemiyor. Bu farm sadece şöyle göstereceğim sizlere. Story Journal'dan e, sezon dördün Long Live the Lich episodunu açmanız yeterli. Bunun dışında hiçbir şeye ihtiyacınız yok. E, bu farmla hem karma hem Master X P'si hem de iyi bir miktarda e, gold kazanacaksınız. Eğer size slot kesmeyi seviyorsanız birkaç arkadaşınızla beraber e, bu slota çökebilirsiniz. E, totalde yaklaşık Karmic Retribution'larınız varsa yüz yirmi K civarı bir karma, on yedi on sekiz gold civarı bir e, para ve e, bol miktarda yaklaşık iki yüz elli üç yüz bin civarı bastığınız boosterlara kıyasla bir e, X P veriyor. Kısacası üçü bir arada bir farm. E, fazla uzatmadan size farmı göstereyim. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın diyerek farma başlayalım. Öncelikle e, şöyle bir dezavantajımız var. E, map'in gideceğimiz yeri göstereyim. Şuradan şöyle girip bütün bu mağarayı şöyle temizliyoruz. Ardından tekrar başa dönüp aynı şeyleri yapacağız. Bu farmın şöyle bir dezavantajı var. Eğer e, birden fazla grup burayı yapmaya çalışırsa bayağı bir zarara uğruyorsunuz. Dolayısıyla e, buraya yani boş bir zamanında e, denk gelmeye çalışın. Ama burası zaten genellikle boş oluyor. İçeriği göstereceğim. Kimse olmayacak içeride yani. Bomboş. Farm şundan ibaret. Longbow Ranger almanızı tavsiye ediyorum. Longbow Ranger'la şu şekilde yaratıkları kesiyoruz. Buradan bakın. Volatile Magic, Karmic Retribution'lar. Şu şekilde gene Volatile Magic'ler. Bu şekilde yaratıkları sadece kesiyoruz. Gene Volatile Magic, Karma. Bu şekilde buradan buraya doğru devam ediyoruz. Yaratıkları tagleye tagleye iki üç arkadaşınızla bunlara e, auto atakla tek atabilirsiniz. Eğer beş tane arkadaşınızı falan getirirseniz onunla da e, sadece auto atak atarak hepsini tek atabilirsiniz açıkçası. Ben şu an tek kestiğim için gösteriyorum. E, arkadaşlarınızın olması farmı bayağı bir hızlandıracaktır. E, sağ köşeden gelen şeyleri görebilirsiniz zaten. Bol miktarda Volatile Magic geliyor. Buradan bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle şuraya da geliyoruz. Bu arkadaşı da kestikten sonra mağaranın içinde devam ediyoruz. Bize T beş T altı totem tarzı şeyler de atabiliyor farm. Şu şekilde şuradan devam edelim. Bu şekilde farm tamamen bundan ibaret. Bir rotasyon atacağım sizin için. Bir slot döneceğim ki görelim neler attığını beraber. Bu şekilde çok rahatlıkla e, tek yiyorlar. Zaten e, bakın e, bir kişi daha bu şekilde burada sol dönmeye çalışıyor. Bakın tier altı e, Crystalline Dust attı. Daha fazla e, tabii mevzuyu uzatmadan size sadece döneceğiniz yerleri göstereyim artık vurmadan. Şöyle e, burayı da kestikten sonra buradan şöyle de içeri giriyoruz. Şu arkadaşı kesiyoruz. Bu arkadaşı kesiyoruz. Bu ikilileri kesiyoruz.
Buradan şöyle buraya kadar gidip buradaki Awaken'ları da kestikten sonra tekrardan şu şekilde aşağı doğru gelip buradan e, yukarı çıkıyoruz. Bu ikili slotu kesiyoruz. Çıkıyoruz. Şu ikili slotu kesiyoruz. Kestikten sonra tekrar e, başa, başlangıç noktamıza geri dönüyoruz. Şuraya bu şekilde map'ten şöyle çizmem gerekirse böyle buradan böyle gelip buradan şu şekilde şöyle dönüyoruz. İsterseniz buradan buraya kadar gelip waypoint atıp tekrar aynısını da yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben de burada bu şekilde tabii ölüyorum. Dediğim gibi çok etkili bir yöntem. Denemenizi tavsiye ederim. Hem X P için hem karma için hem de gold için bayağı iyi bir yöntem. Çok da rahat. Sadece auto atakla yani şey bile yapabilirsiniz. Tab bir makrosu atayıp tab bir, tab bir, tab bir şeklinde beş altı arkadaşınızla e, guildcek e, çok rahat dönülebilecek bir farm. E, solo dönülebilir. Karar sizin. E, beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki Gold Farm videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.